Yazgı, sen Milyoner'in bininci bölümünde de mi geldin?
Evet, geldim.
Ha, öyle mi?
Yine çok gergindim. <laughs> Hala çok
<laughs> Çok bir şey değişmedi.
Yani sen antrenmanlı olmana rağmen hala yani.
gergin bir... Hayır, hiç yani antrenmansız gibiyim. İkinci gelişim olmasına rağmen çok gergin burası. Bir de panik bir insanımdır.
Hala mı ya? Gerçekten mi?
Evet evet hiç relax bir insan değilimdir.
Sette de mi öylesin?
Hayır, sette değilim.
Yok, sette asla.
<laughs>
Rahat mı sette?
Hiç gayet gayet.
İyi, güzel.
Gayet rahat.
Böyle yerlerde, özel günlerde çok panik olurum. <laughs>
Evet.
Bir de, bir de normal ya bu yani.
Evet ama baksana ışıklara yer dönüyor falan ve başım dönüyormuş gibi.
Evet evet.
<laughs>
Ben şu dışarıda da söyledim, şu kısmına birleştiği an, evet o birleştiği an evet.
O müzikler, ışıklar, atmosfer biraz tabii evet bir havaya sokuyor insanı.
Ha başlıyor dedirten o ışık.
Evet evet.
Haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Peki. Seti anlatın bakalım biraz, nasıl geçiyor set?
Çok güzel geçiyor bence. Çok rahat bir set.
Çalışma saatleriniz güzel herhalde. Uygun.
Evet evet gayet programlıyız, gayet e, bölüm bölüm gidiyoruz. Hiçbir şey yetiştirmek zorunda hissetmediğimiz bir e, rahat bir zaman içindeyiz.
Harika.
Set ekibi e, çok nazik, çok çalışkan bir ekip. Gerçekten de bunu gönülden söylüyorum.
Çok iyi.
Hani insan buraya geldikte hani kendi ekibini övüyor gibi bir yerden söylüyorum. Çok samimi söylüyorum bunu. Zaten e, dizi izleyenleriniz varsa aranızda her Türk dizisi gibi iki saat boyunca çek, iki saatlik bir e, yayını yetiştirmek zorunda olduğumuzdan o senaryonun uzunluğu, o çalışma temposu, o sabahlar, o geceler bir yarenlik gerektiriyor. Yani ekip arasında da öyle, partnerinle de, diğer çalıştığın ekip arkadaşlarına da öyle.
Aynen.
O yüzden hani bu çok önemli o yoldaki o yoldaşların abi işte sen de biliyorsun. O yüzden ee, çok keyifli, çok huzurluyuz. Çok herkes işin iyiliğini istiyor. Ee, herkes işi isteyerek ve severek yapıyor.
Yolunuz açık olsun. Vallahi böyle devam edin.
İnşallah.
İyi arkadaşsınız değil mi?
Evet, çok.
Evet tabii ki.
Yani öyle bir dostluk görüyorum aranızda.
Öyle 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 oldu.
E, çok önemli bir şey o işte. Partnerler arasındaki.
Ben sürekli onaylıyorum bu arada. Sen memnun değil misin diye.
E, kesinlikle öyle. Hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Öyle değil mi Yazgı diye.
Daha çok sen konuşuyorsun diye tabii ki.
Mesela bu da dememen gereken. Daha çok ben...
Aman aman böyle devam etsin.
Hayır hayır, ben panikten konuşuyorum.
Aman nazar
<laughs>
Peki tamam.
değmesin çocuklar.
Bırak.
Aman nazar değmesin. Evet, sırada yüz bin lira değerindeki sekizinci soru var arkadaşlar. Ve soru geliyor. Hmm. Canfeza hangisinin adıdır? A. Bir Hint masalının. B. Türk müziğinde bir makamın. C. Bir İran halı motifinin. D. Arap edebiyatında bir şiir türünün.
Sendeyiz.
Buyurun efendim.
Um.
Fıstık gibi bir sorunuz oldu.
<laughs>
Sevgili seyirciler, bu arada hemen hatırlatmam gerekiyor.
ee,
Yazgı'nın şu meşhur dizideki ismi Canfeza.
Evet.
Değil mi? Bir gece masalındaki adı Canfeza.
Evet. Şimdi araştırdığıma göre müzikle alakalı bir şey olduğunu hatırlıyorum.
Burak, kızın üstüne atma her şeyi. Senin de merak ediyor olman lazım bunu.
Ama mesela Mahir, hangi, benim de bu arada dizideki ismim Mahir. Onu da aradan geçmiş olan bilgisini. Ee, yani Mahir sorulsaydı ben bunu cevap...
Mahir ne demek biliyor musun?
Ama sorulmadı. <laughs> İşte Mahir ne demek? Mahir şey demek.
Yetenekli, el becerisi yüksek.
Evet. Mahir olmak.
Evet, mahir olmak.
Kesin vardı öyle bir şey, evet.
Duruma vakıf olmak.
Duruma mahir misin? Vakıf olmak gibi.
Ben aslında Türk müziğinde bir makamın demek istiyorum.
Şimdi aslında enteresan bir durum var burada arkadaşlar. Yazgı kendi ismini dizide söyleyemediğine göre bu ismi en çok söyleyen partneri olarak kim?
Ben.
Burak.
Evet.
Aslında Burak'ın merak etmesi lazım Canfeza ne demektir diye.
Benim de merak ediyor olmam gerekiyordu. Ben sürekli Canfeza diyorum sana ama niye diyorum? Evet. Canfeza ama evet hakikaten sanki böyle eskilerden e, bir şeymiş gibi de geliyor gibi de.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün seçenekler güzel. Düşünsene bir Hint masalının,
Bir Hint masalının
Türk müziğinde bir makamın,
Bir gece masalı.
olamaz.
<laughs>
bir İran halı motifinin, Arap edebiyatında bir şiir türünün, hepsi de çok güzel seçenekler aslında. Ne diyorsun Yazgı?
Ne yapalım?
Yani bu kadar da ben karar veremem.
Peki, ee... diziye dönelim. Bu dizinin senaristi veya yönetmeni veya yapımcısı, bunlardan bir tanesi merak etmiş olabilir diye düşünüyorum. Bu da bizim aklımıza neyi getiriyor? Acaba Joker mi kullansak? Onlardan birisi bilebilir mi?
Kullansak artı olarak şunu da düşünüyorum. Yani hem onu da bir de katmak olur. Emre Hoca'dan bahsediyorum.
Evet.
Biraz bir onu da katmak olur işin içine.
Yönetmenimizi arayabiliriz.
Evet, yönetmenimizi arayabiliriz. O bize herhalde umarım.
Bilmiyorsa ne yapacağız?
Bilmiyorsa yarın yeni bölüme buluşmuyoruz anlamına geliyor galiba. Yarın yeni bölüm için bir araya gelmeyeceğiz gibi görünüyor. Tamam, bence hiç zaman kaybetmeyiz ve
Evet, bence Emre Hoca'yı arayalım.
Ne diyorsunuz?
Onunla da bir, e, onun da bir sesini duymuş olalım. <laughs>
olur. Bir heyecanımız da gitsin.
Yardım isteyelim diyorsunuz. Bu durumda telefon jokerimizi mi kullanalım?
Gayet.
Evet.
Kullanalım. Bence de kullanalım.
Tamam, olur.
Tamam.
Telefon joker hakkımızı
Peki,
Evet.
kullanmak istiyoruz.
kullanıyoruz. Peki, jokerlerimizi görüyoruz. Gökçe Doruk Erten, Gürkan Uygun, Emre Kabakuşak. Bu durumda yönetmenimizi mi arayalım?
Evet.
Sen sen konuş.
Peki, zevkle. <laughs> Zevkle.
Evet, arkadaşlarımız bağlanmaya çalışıyorlar.
Açmıyormuş değil mi telefonu? Bayağı süre.
Emre'yi arıyoruz değil mi?
Tabii lütfen.
Emre Kabakuşak'ı arıyoruz. Evet.
Emre Hoca iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Nasılsın?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. İki tane oyuncun burada köşeye sıkıştılar açıkçası tabiri caizse.
Tam senlik bir soru hocam.
Dediler ki bizi kurtarsa kurtarsa Emre Hoca kurtarır. Seni aradık.
Buyurun efendim.
Şimdi ben Yazgı ve Burak'la seni, seni otuz saniyeliğine soruyla birlikte baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Hocam selam.
Selam Burak'cığım.
Canfeza hangisinin Canfeza hangisinin adıdır? A. Bir Hint masalının, B. Türk müziğinde bir makamının, C. Bir İran halı motifinin, D. Arap edebiyatında bir şiir türünün.
Bu soruyu özellikle Yazgı'nın bilememiş olması beni biraz üzdü
Aha.
Ya hocam demeyin öyle.
ama
Süre bitiyor.
Hadi hocam.
makam.
Makam.
Cevabımız B, B makam.
Okey. Buyursunlar.
Ah, çok üzgünüm şu an. B. Türk müziğinde bir makamın son kararımız.
Bu, ama beni de patlatacak bir soru gelecek eminim. Çok rahat ol.
Sen bunu mu tahmin etmiştin?
Bir ufak buna gelmiştim diyeyim. Bir ufak B'deydim ama hakikaten öyle.
Hmm.
Emre Hoca'ya alkış.
Ama yazgının ne demek olduğunu biliyorsun.
Evet tabii ki.
Artık herhalde o kadarına bakmışsındır.
<laughs> Tabii ki.
Peki, evet. Burak senin de ilgini çekmiş olması lazımdı aslında bu Canfeza'nın. Hep ona yükleniyoruz kızcağıza.
O kadar çok çalışıyoruz ki abi.
<laughs>
Hani şöyle ucundan bile bakamadım diyebilirim ya.
Bu kadar aklıma gelmedi.